Gençler yeniden merhaba. Bir önceki dersimizde cümlelerin ögelerini işliyorduk ve cümle dışı unsurda kalmıştık. İkinci bölümümüzde devam ediyoruz. Cümle dışı unsur nedir? Önce ondan bahsedelim. Bazı bağlaçlar, bazı diyoruz, hepsi değil. Yani ögeleri birbirine bağlayan bağlaçları cümlenin ögesi olarak alabiliyoruz. Ancak mesela bir cümlenin başında çünkü yer alıyorsa bunu cümlenin herhangi bir ögesi olarak alamıyoruz. Onun için bazı bağlaçlar diyoruz. Seslenmeler, ünlemler de buna dahil. Ara cümleler, ara sözler değil, ara cümleler. Cümlenin hiçbir ögesi olmuyor. Soruların da hiçbirine cevap vermez bu sözcük veya sözcük grupları. Mesela hey insanlar, bu bir seslenme. Hey ünlem zaten. İnsanlarla beraber ünlem grubu oluyor. Burada cümlenin hiçbir ögesi olmuyor. Biz bu sözcük grubuna ne diyoruz? Cümle dışı unsur diyoruz. Bir başka cümlemiz, o günün akşamı, sen de hatırlayacaksın. Sitenin bahçesinde uzun uzun konuşmuştuk. Bunun ögelerini bulmaya çalışalım. Önce ne yapıyorduk? Yüklemimizi buluyorduk. Yüklemimiz konuşmuştuk. Kim konuşmuştu? Biz. Gizli öznemiz. Biz ne zaman konuşmuştuk? O günün akşamı. Zamana cevap verdiği için zarf tümleci, diğer adıyla belirteç tümleci. Nasıl konuşmuştuk? Uzun uzun konuşmuştuk. Bu da farklı bir zarf sorusu, durum zarfı oluyor ve yine zarf tümleci. Nerede konuşmuştuk dersek de sitenin bahçesinde cevabını alıyoruz. Yer bildiriyor, bulunma hali eki almış durumda bir belirtili isim tamlaması olarak da karşımıza çıkıyor. Biz buna dolaylı tümleç ya da yer tamlayıcısı diyoruz. Burada sen de hatırlayacaksın diye bir ara cümlemiz var. Bu ara cümle bizim soracağımız, yükleme soracağımız hiçbir soruya cevap olmayacağı gibi cümle dışı unsur olarak da karşımıza çıkıyor. Yani cümlenin hiçbir ögesi olmuyor.
Karma örneklerimize devam ediyoruz şimdi cümlenin ögeleriyle ilgili. Bu konuda ne düşündüğünüzü anlayamadım. Yine ne yapıyorduk? Önce yüklemimizi buluyorduk. Yüklemimiz anlayamadım, çekimli bir fiil. Kim anlayamadı? Ben. Ancak öge sıralamasında gizli özne dikkate alınmıyordu. Bunu da unutmuyoruz. Ben neyi anlayamadım? Bu konuda ne düşündüğünüzü. Dık dik sıfat fiil ekiydi biliyorsunuz. Sıfat fiilden önceki sözcükler de bu sıfat fiille ilgili olduğu için burada bir sıfat fiil grubu var. Sıfat fiil grubumuz bizim cümlemizin belirtili nesnesi olarak karşımıza çıkıyor. Sıfat fiil grubu. Grupların hiçbirini parçalamadığımızı, ögeleri bulurken parçalamadığımızı yeniden hatırlayalım. Seyirci sanatçıyı alkış yağmuruna tuttu. Önce yüklemimizi bulacağız. Yüklemimiz acaba tuttu mu? Tuttuya soru sorabiliyor muyuz? Ne tuttu dersek seyirci tuttu olur ama anlamı tam olarak karşılamaz. Ögeleri doğru mu ayırdık, yanlış mı ayırdık? Böyle bir sağlama da yapabiliyoruz. Bütün ögeleri yüklemle ayrı ayrı düşünüp anlamlı bütünlüklere ulaşıyorsak doğru ayırmışızdır. Ancak bize anlamsız geliyorsa bir yerde bir hata yapmışızdır. Burada alkış yağmuruna tutmak anlamca kaynaşmış bir birleşik fiil olduğu için biz bunu parçalayamıyoruz. Burası yüklem. Kim alkış yağmuruna tuttu dersek daha mantıklı bir soru sormuş oluyoruz. Kim alkış yağmuruna tuttu? Seyirci. Bu da bizim gerçek öznemiz. Kimi alkış yağmuruna tuttu? I, I ekini de almış. Buna da dikkat ediyoruz. Sanatçıyı. Buna da belirtili nesne diyoruz. Bir sonraki örneğimize bakıyoruz hemen. Bu bir isim cümlesi ve ne olmuş? Bir ek fiil almış. Ek fiil almış isim ve isim soylu sözcükler cümlede yüklem görevi yapıyordu. Onu da yeniden hatırlayalım. Bu durumda zordur yüklem.
Kim zordur sorusunu zaten soramıyoruz. Ne zordur? Büyük kentlerde yaşamak. Mekmak. Burayı da hatırlayalım. Mekmak isim fiil ekiydi. Büyük kentlerde yaşamak sözcüğüne bağlı, zordura bağlı değil, yaşamak sözcüğüne bağlı. Bundan dolayı burası isim fiil grubu oluyor. Aynı zamanda bu isim fiil grubu özne görevini yapıyor. İsim fiil grubu. Grup diyoruz çünkü kendinden önceki sözcüklerle beraber kullandık biz bunu. Bir sonrakinde bir soru cümlemiz var. Biliyor musun? Yüklem. Kim biliyor mu? Sen biliyor musun? Şahıs ekinden dolayı sen olduğunu anlıyoruz. Neyi biliyor musun? Onun nerede oturduğunu. Yine I, I ekini aldığı için biz buna belirtili nesne diyoruz. Ancak bu belirtili nesnemiz yine bir grup oluşturuyor. Hatırlarsanız dık dik sıfat fiildi ve burası da bir sıfat fiil grubu. Fiilimsiler kendinden önceki sözcüklerle beraber kullanıldığında grup oluşturuyor. Evet, bir sonraki cümlemize geçiyoruz. Dost halaylarını andırırcasına omuz omuza yaslanmış eski İstanbul evleri bir kıvılcımla kül oluyordu eskiden. Burada oluyordu'yu tek başına alamam. Kül oluyordu. Birleşik fiil olduğu için bunu beraberce yüklem olarak alıyoruz. Ne kül oluyordu diye bir soru sorarsak, dost halaylarını andırırcasına omuz omuza yaslanmış eski İstanbul evleri cevabını alacağız. Cümlenin başından bu kısma kadar özne olarak karşımıza çıkacak. Bu özne içerisinde isim tamlaması var, sıfat tamlamaları var. Bir sıfat tamlaması hem isim hem sıfat tamlaması olarak karşımıza çıkmış iç içe tamlamalarımız var burada. Sıfat fiil ekimiz de var, aynı şekilde sıfat görevi yapmış. Nasıl kül oluyordu diye bir soru sorarsak da bir kıvılcımla cevabını alacağız. Burada da bir kıvılcımla zarf tümleci olacak. Eğer istersek biz buna edat tümleci de diyebiliriz. Ne zaman kül oluyordu sorusunun cevabı ise eskiden olduğu için bu da zarf tümleci olacak. Eskiden zaman zarfı olarak karşımıza çıktı burada.
Ve bir de KPSS'de öge sıralaması sorulmuştu buradaki cümlenin. Onu da hemen çözüyoruz. Yaşamı zaman dilimlerine ayırarak mutluluğa ulaşmayı amaçlamalı insanlar. Yüklemimiz nedir burada? Amaçlamalı. Melimalı, gereklilik kipinde. Çekimli bir fiil ve yüklem. Kim amaçlamalı? İnsanlar. Özne, gerçek özne. İnsanlar neyi amaçlamalı? Buradaki eke göre neyi sorusunu sorabiliyoruz. Yaşamı zaman dilimlerine ayırarak mutluluğa ulaşmayı amaçlamalı cevabını alıyoruz. Ve burası da belirtili nesne olarak karşımıza çıkıyor. Belirtili nesnemiz ne grubu diye sorarsanız buradan başlayıp buraya kadar ki bizim son kelimemizde bir fiilimsi eki var. Daha önceki sözcüklerin hepsi de buna bağlı olarak karşımıza çıkmış. Bu durumda belirtili nesnemizin tamamı isim fiil grubu. Ancak bu isim fiil grubu içerisinde bir de zarf fiil grubu var. Biz bu cümleyi ayıraraktan itibaren bölemeyiz. Çünkü ayırmak mutluluğa ulaşmayla bağlantılıdır ve hiçbir grup parçalanamaz. Yaşamı sözcüğünü de ayrı olarak alıp nesne diyemeyiz bu sözcüğe. Çünkü yaşam da zaman dilimlerine ayırma ifadesine bağlı olduğu için bu zarf fiil grubuna şu kısım dahildir. Zarf fiil grubu da isim fiil grubunun içerisinde yer almıştır. Sonuç olarak tamamı isim fiil grubudur bunların. Grupları hiçbir zaman ne yapıyoruz? Parçalamıyoruz öge bulurken. Hiçbir tamlamamızı parçalamıyoruz. Bu son derece önemli püf noktalardan bir tanesi. Bir sonraki mısrağımıza bakıyoruz. Bir mısra şiirimizden. Bin yıldan uzun bir gecenin bestesidir bu. Dir. Dir neydi? Ek fiildi. Öyleyse bu kısım yüklem içinde yer alıyor. Bestesi iyelik eki almış bir sözcük. Kendisinden önceki sözcüğe de bağlı. Gecenin bestesi bir isim tamlaması. Gecenin bestesi bir isim tamlaması. Ama bu gecenin öncesinde yer alan ifadeler de Gecenin sıfatı olarak karşımıza çıkıyor. Bu durumda biz bu grubun hiçbir kısmını ayıramıyoruz. Tamamını beraber alıyoruz. 1000 yıldan uzun bir gecenin bestesidir bu. Bestesidir. Bu dışarıda kalıyor. Bu kısma kadar bizim yüklemimiz. Ne 1000 yıldan uzun bir gecenin bestesidir diye bir soru sorarsak bu cevabını alacağız ki bu da bizim öznemiz oluyor. Bir sonraki ifademiz durmuş saat gibiydi. Durup geçmeyen zaman. Burada çekimli bir fiilimiz yok gördüğünüz gibi. Ancak bir ek fiilimiz var. Gibiydi. Edata gelmiş. Gibi bir ek fiil almış. Peki bu gibi tek başına mı alınacak? Hayır. Durmuş saat gibiydi. Bunlar beraber bir grup oluşturduğu için biz bunu yine parçalayamıyoruz ve yüklem olarak alıyoruz. Ne durmuş saat gibiydi diye sorarsak durup geçmeyen zaman cevabını alırız ki burası da özne olarak karşımıza çıkar ve bizim bu öznemiz aslında bir sıfat tamlaması olarak da karşımıza çıkıyor. Akif'in şiirinden bir mısrayı da çözüyoruz. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Bu bir soru cümlesi. Ancak burada bir çekimli fiilimiz var. Çekimli fiilimiz kazsın. Emir kipinde hatırlarsınız. Yüklem diyoruz buna. Soru ifadesi olduğu için cevap verirsek cevap da aynı öge olacaktır. Sana dar gelmeyecek makberi onlar kazsın diyebiliriz. İsim ya da zamir getirebiliyorsak buraya zaten bu ne olacaktır? Özne olarak karşımıza çıkacaktır. Neyi kazsın? Sana dar gelmeyecek makberi. Ne oldu? Burada bir sıfat tamlaması oldu yine. Makber sözünün sıfatı. Ve biz de buna belirtili nesne diyoruz. İ hal ekini alıyordu her zaman belirtili nesnemiz. Ve burada sıfat tamlaması olarak da karşımıza çıktı. Şimdi devrik bir cümlemiz var sırada. Acaba devrik cümlelerde farklı bir kural var mı? Bir bakalım. Sesini dinliyorum uçan kuşların. Devrik cümlelerde sorun yaşarsak bunları kurallı hale getirebiliriz. Mesela uçan kuşların sesini dinliyorum diyebiliriz.
Aynı şekilde çözülecektir. Şayet şaşırırsak hemen kurallı hale getiririz ve bütün ögeler olduğu gibi çözülür. İkisini beraber çözelim şimdi. Dinliyorum, yüklem, ben dinliyorum, ben öznesiydi zaten. Ben neyi dinliyorum? Uçan kuşların sesini. Ne oldu burada? Bizim belirtili nesnemiz ikiye ayrıldı. İki tane belirtili nesne yok ama ikiye ayrılan bir belirtili nesne var. Şu kısım belirtili nesne olarak karşımıza çıktı. Bunun öge sıralaması sorulursa nesne, yüklem, nesne olarak karşınıza çıkar öge sıralamasında, başka türlü ifade edilemez. Aşağıda düz cümleye çevirdim. Yine çözersek burası nesne, burası da yüklem olarak karşımıza çıkacaktır. Bu bir devrik cümledir. Devrik olmasaydı cümlemiz öge parçalanamazdı. Devrik olan cümlelerde tamlayanla tamlanan yer değiştirdiğinde bazen ögeler parçalanabiliyor. Yine İstanbul Dinliyorum şiirinden bir mısramız var. Bir kadının suya değiyor ayakları. Değiyor. Yüklem. Ne değiyor? Bir kadının ayakları. Ne oldu şimdi? Buradan buraya kadar özne olarak karşımıza çıktı. Nereye değiyor? Suya, yer tamlayıcısı ya da dolaylı tümleç diyoruz biz buna. Ve geçiyoruz. Birkaç tane de test sorumuz var. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde özne vurgulanmıştır? Vurgu, yükleme en yakın olan sözcük ya da sözcük grubunda karşımıza çıkıyor. Hemen hızlı bir şekilde bakarsak yüklemlerimize bakalım. Aldım, gittik, yapılıyor, dolaşıyor, yaşıyor. Bunlar neler? Yüklemler. Yüklemden hemen önce den ekini almış. O halde bu olabilir mi? Hayır. Dolaylı tümleç. Üsküdar'a diyor. Yine burası da olmadı. Dolaylı tümleç oldu. Neyden sorusuna cevap oldu. Bu da den ekini almış. Bu da dolaylı tümleç olarak karşımıza çıkıyor. D seçeneğini okursak Amerika'da evlerin arasında geyikler dolaşır. Dolaşır yüklem. Ne dolaşır? Geyikler. O halde geyikler öznedir ve vurguludur. Cevabımız D seçeneğidir. Bir sonraki cümlemizde de da ekini aldığı için, yer belirttiği için dolaylı tümleç vurgulanmıştır.
Bir sonraki test sorumuz, aşağıdaki cümlelerin hangisinde ara söz dolaylı tümleç göreviyle kullanılmamıştır? Dolaylı tümleç hatırlayın, ED'den H ekini alacaktı, yer bildirecekti. A seçeneğine bakıyoruz. Bizim ara sözümüz metini. Metini ara sözümüz, virgülünü de kullanalım, unutmuşuz. Evet, iki virgül ya da kısa çizgiler arasında karşımıza çıkıyordu ara sözler. Diğerlerindeki ara sözleri de hemen çiziyoruz. Huzura, İzmir'den, varlıkta, şiire. Bunların hepsi bizim ara sözlerimiz. İlk cümlemize bakarsak gördüm. Kimi gördüm? Dünü katmıyoruz. Çocukluk arkadaşını. Çocukluk arkadaşını. Çocukluk arkadaşı kim? Metin. O halde bu nesnenin açıklayıcısıdır ve bizim cevabımız A seçeneğidir. Diğerlerinde zaten E, D'denle bittiği için bunlar dolaylı tümleç olarak karşımıza çıkıyor diğerlerinde. Ve bir sorumuz daha var. Ögelerin ayrılmasında, ögelere ayrılmasında hangisinde bir yanlışlık var diye sorulmuş. Kader, atalarının asırlar önce geçip gittiği yere öğretmen olarak getirmişti. Getirmişti, yüklem. Ne getirmişti? Kader, özne. Nereye? Atalarının asırlar önce geçip gittiği yere dolaylı tümleç. Nasıl? Öğretmen olarak zarf tümleci. Öyleyse doğru. Tatilde giyeceklerini çantasına akşamdan yerleştirdi. Yerleştirdi yüklem, o yerleştirdi. Ne zaman? Akşamdan zarf tümleci. Nereye yerleştirdi? Çantasına dolaylı tümleç. Neyi yerleştirdi? Tatilde giyeceklerini belirtili nesne. Bir sonrakine geçiyoruz. Yayladan inip sokakların sakin olduğunu görünce bazı şeyleri anladı. Anladı yüklem, o anladı. Neyi? Bazı şeyleri belirtili nesne. Ne zaman anladı? Yayladan inip sokakların sakin olduğunu görünce, zaman bildirdiği için zarf tümleci oluyor. D seçeneğine bakıyoruz. Elini cebine atıp telefonunu istemeye istemeye çıkardı. Çıkardı yüklem. Kim? O. Neyi çıkardı? Telefonunu belirtili nesne. Nasıl çıkardı? İstemeye istemeye zarf tümleci. Nasıl sözüne bir cevap da burada var. Elini cebine atıp diyoruz ve buradaki Eğik çizginin olmaması gerekiyor. Çünkü elini cebine atıp bir zarf fiil grubu. Elini sözcüğü atıp ifadesine bağlı anlam olarak da elini cebine atıp çıkardı diyebiliyoruz. Elini çıkardı değil, elini cebine atıp çıkardı şeklinde karşımıza çıkıyor. Burası da zarf tümleci oluyor. Demek ki bizim cevabımız D seçeneği olarak karşımıza çıkıyor diyoruz. Ve burada dersimizi sona erdiriyoruz. Bir sonraki dersimizde tiyatro konusunda buluşmak üzere. Hepinize başarılar diliyorum gençler.